Merhaba arkadaşlar, 9. sınıf orijinal ders föylerinin 4.sünde doğruda açılarla ilgili artık son bölüm, son kısım, son testimiz. ÖSYM tarzı olacak. 8 tane güzel soru çözeceğiz. Öncesinde benden önce muhakkak denemiş olman lazım. Hazırsan hemen ilk sorumuzla başlayalım. Full bekliyorum bak ona göre. Tamam. Yukarıdaki analog duvar saati tam olarak 2'yi gösterdikten 40 dakika sonra bozulup duruyor. Bak şu anda saat 2, 40 dakika sonra bozulup duracakmış. Bu süre içerisinde akrep ve yelkovan arasında aşağıdaki açılardan hangisi oluşmaz? Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Burada akreple yelkovan arasında kaç tane açı var? 2. 2 değil mi? Ama bak 1 deme. Hocam sadece şurası deme. Genelde en büyük yanılgı bu oluyor. Bak şu geri kalan kısmı da ikinci açıdır. Anlaştık mı? Şu maviyle çizdiğimde ikinci açı. Genelde burası kaçar. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Evet, iki tane açı var. Şimdi arkadaşlar saat kaç olacak? Saat 2:40 olacak. 2:40 yani şu akrep ne olacak arkadaşlar? Şöyle 3'e yakın olacak ama 3 tam olmayacak. Şu yelkovan da tam 8'in üstünde olacak. Bu şekilde olacak. Şimdi böyle oluştuğunda bakın yine iki tane açı oluyor. Bir buradaki açı oluyor. Bir de şöyle arkasındaki açı oluyor. Şimdi biz biliyoruz ki doğru açı arkadaşlar bu şekilde düz oluyor. Değil mi? Düz olduğu zaman bakın bu tarafı doğru açı. Hatta alt tarafını tamamladığım zaman da tam açı oluyordu. 360 derece oluyor. Şimdi arkadaşlar maviye baktığım zaman böyle bir doğrusallık söz konusu olur mu? Olmaz. Dolayısıyla olmuyor yani bakın maviye. O yüzden dolayısıyla arkadaşlar doğru açının oluşması mümkün değildir. Yani 180 derece oluşmaz. Tamam. Bence fena soru değil. Buna bir yıldız atalım. 2'ye bakalım şimdi. Aşağıda verilen krokide her cadde ve sokağın kenarları birbirine paraleldir. Ne demek istiyor yani? Bakın şuradaki caddeler birbirine paralel olacak. Aynı zamanda sokaklar da paralel olacak. Yani şunlar sokak mesela, bunlar da birbirine paralel olacakmış. Anlaştık. Şuraya dikkat edecek olursan arkadaşlar bakın şurası şöyle. Evet. Şöyle ve şöyle. Bakın burada bir Z var. Değil mi? Dolayısıyla burası 110 sa şuradaki açı da ne olacak arkadaşlar? 110 olacak. 110 olacak. Tamam. Şurası da 110. Bak şurada bir üçgen var. 110, 40 daha 150. Dolayısıyla üçgenin iç açıları toplamı 180. Şuradaki açımız ne olacak? Şuradaki açımız şuraya yazayım 30 olacak. Bak şunlar da birbirine paraleldi ya. Yöndeş açılardan kaynaklı olarak arkadaşlar neresi de 30 olacak yine? Bakın.
Şurası da yöndeş açılardan dolayı bakın burası da 30 olmuş olacak. Şimdi bizden ne istiyor? Yani bak şurada DE ile de EF birbirine dikmiş. DE ile de EF birbirine dikmiş. Yani diyor ki şurası, da şurayı sileyim de bakın şu paraleldi. Şurası 90 dereceymiş. DE ile EF burası ya arkadaşlar. Burası 90 derece. O zaman x'i buldum. Bakın şu sağ taraflara bakanla şu sola bakan birbirine eşit değil mi? Yani sağ tarafa bakanların toplamı x artı 30. Sola bakanın toplamı da zaten 90 bir tane var. Dolayısıyla 30'u karşı tarafa atacak olursam x'i de 60 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız B şıkkı. 3'e bakalım. Aşağıda bir apartmanda çıkan yangına müdahale eden itfaiye ekibinin vinç ile kurtarma çalışması gösterilmiştir. Bak böyle zikzaklı bir şey var ya. Bunları da hatırlıyorsun değil mi? Sağdakilerin toplamı soldakilerin toplamına eşit. Anlaştık. Demek ki öyle bir şey olacak yani. EF paralel AB demiş. Şu paralellikleri gösterelim. Şunlar bakın birbirine paralel. Tamam. 80 derece verilmiş. 100 derece verilmiş. 150 derece verilmiş. Bizden x açısını istiyor. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Kırılma noktalarından ne yapıyorduk? Paraleller çiziyorduk. Hatırladık mı? Şuradan ne yapacağız? D kırılma noktası olduğundan dolayı paraleller çizdik. Tamam. Şimdi dolayısıyla şurada bir U kuralı var. U kuralında arkadaşlar şu ikisinin toplamı 180 olmayacak mı? 150 ise buraya ne kalacak 180 olması için 30. Şurada da bir doğru açı var. Dolayısıyla %30'u toplarsam 130. 180 olması için bak şuradaki açı ne olması lazım? 50 olması lazım. Şimdi bak zikzaklı kural çıktı. Sağdakilerin toplamı soldakilerin toplamına eşit. Dolayısıyla burada 50 ile x'i toplayacağım. Sola bakanlar, sağa bakan sadece zaten 80. Dolayısıyla 50'yi de diğer tarafa atarsam x'i 30 derece olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız D şıkkı. 4'e bakalım. Yukarıdaki duvara monte edilmiş kitaplığın rafları birbirine paraleldir diyor. Tamam. Bakın şunlar birbirine paralelmiş. Tamam. Alt rafta bulunan kitaplardan biri şekildeki gibi üst rafa değecek şekilde devrilmiştir. Tamam. Şöyle devrilmiş. Bir üst raftaki başka bir kitap da bunun üzerine ve en üst rafa değecek şekilde devrilmiştir. Tamam. Devrilen iki kitap arasındaki açı 105 göstermiş ve en alttaki raf ile devrilen kitap arasındaki açı 60 derecedir. Bakın bu da verilmiş. Buna göre en üstteki raf ile devrilen kitap arasındaki açı kaç derecedir? Yani bizden arkadaşlar buradaki x'i istiyor. Şimdi bak bunlar birbirine paralel ya. Tamam. Dolayısıyla burası 60 ise yöndeş açıdan dolayı burası da 60 olmaz mı? Evet. Şu x ile şurası da yöndeş değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bak bunlar birbirine paralel ya maviler, şu kitaplıklar. Dolayısıyla arkadaşlar x'e x olur. Tamam. Şimdi şurada bir tane üçgen oluşmuş oldu. Bak üçgen oluşmuş oldu. Şurada. Şöyle.
Tam çizemedik ama şöyle ve şöyle arkadaşlar. Burada ne olacak? İki tane iç açının ölçüsü, yani şu kendisine komşu olmayan açının dış ölçüsüne eşit. Yani şuradaki kırmızıyla çizdiğim açının ne olacak? Dış ölçüsüne eşit olacak. Yani x artı 60 eşittir 105. 60'ı diğer tarafa atarsam x'i buradan 45 derece olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, 5'e bakalım şimdi. Su yüzeyi ile tabanın birbirine paralel olduğu bir nehirde. Su yüzeyi arkadaşlar bakın şurası. Bunlar birbirine neymiş? Paralelmiş. Su yüzeyine gelen ışınlar, yani şuraya gelen ışınlar %10'luk sapma ile tabana ulaşıyor. Buraya geldiğinde %10'luk sapmaya uğruyormuş ve ne oluyormuş? Mesela buradaki 33 derece oluyormuş. Buraya uğradığında da arkadaşlar ne oluyormuş? %10'luk sapmayla 77 oluyormuş. Buna göre x kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar sapma olmasaydı. Diyelim ki bak yüzde ifadesi var ya. Buraya ne diyelim? 10 Y diyelim. Hatta 10A diyelim. 10A diyelim. Şuraya da 10B diyelim. Niye? Şimdi yüzdelerini alması kolay olsun diye. Yüzdesek olmaz mı? Olur tabii. Yani istediğini söyle. Yüzdesini alması, onun da yüzdesini alması kolay ya. O yüzden. Şimdi 10A'nın %10'u ne yapar arkadaşlar? Şöyle bulmuyoruz mu? Evet. Bak. Bir tane sıfır gitti. Bir sıfır da bununla gitti. Ne kaldı? A kaldı. Şimdi arkadaşlar bu 10A'ydı. %10'luk bir sapmaya uğradığı zaman 10A artı A'dan 11A gelmeyecek mi? %10'luk sapmaya uğramış hali bu değil mi? Dolayısıyla bu 11A ne olacak arkadaşlar? 33'e eşit olacak. Her tarafı 11'e bölecek olursam A'yı ben 3 olarak bulmuş olurum. Şurası da 10A'ydı. Dolayısıyla 10 çarpı 3'ten ne gelecek? 30 gelecek. Tamam. Şurası da 10B değil mi? 10B'nin de ben benzer şekilde %10'unu almış olsam arkadaşlar bir sıfır gitti. Bir sıfır da buradan gitti. Ne olacak? B. 10B'di. %10'luk sapmaya uğradığı zaman ne olacak arkadaşlar? Burası demek ki 11B olacak. Yani 11B dediğimizde 77'ymiş. Her tarafı 11'e bölersem B'yi 7 olarak bulurum. Dolayısıyla buradaki 10B'de 10 çarpı 7'den 70 gelecek. Şimdi ABC bir üçgen. Dolayısıyla üçgenin iç açılarının toplamı 180 olması lazım. Bakın bunları topladım 180. 30'da 70 toplarsam 100 artı x eşittir 180. 100'ü de diğer tarafa atarsam x'i 80 derece olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız A şıkkı. Buna bir yıldız atalım. Ve 6. sorumuza geçelim.
Aşağıda iki farklı aracın yarım daire şeklindeki hız göstergelerinin belli andaki görüntüleri verilmiştir. Bak şuradan şurası tam şöyle 180 derece olsaydı o zaman ne olacaktı arkadaşlar? Her dereceye, her aralığa bir derece gelecekti. Değil mi? Mesela şu 20'nin olduğu yer 20 derece olacaktı. 40'ın olduğu yer 40 derece olacaktı. Ama buradaki arkadaşlar biz derece cinsinden ifade edecek olursak şurası maviyle çizdiğim kısım 180 derece değil mi? Evet. Bak 180 derece bu işin bak başlangıç kısmı şu. Bitiş kısmı da şu. 180 derece bak tamam bitimi nereye denk gelmiş? 200'e. Demek ki 180 derece bu hız göstergesi arkadaşlar. O yüzden ne olacak? 200'e eşit olmuş olacak. Tamam. O zaman şu x'i bulabilmek için x bak kırmızı ibre neyi gösteriyor? 160'ı gösteriyor. Bakın dereceleri sola, kilometreleri ne yapıyorum arkadaşlar? Sağa yazıyorum. 160'ı sağa yazacağım o zaman. Bu acaba kaç dereceye denk gelecek? Çünkü burada x derece cinsinden istiyor ya bizden. Evet. Dolayısıyla x'i bulabilmek için acaba kaç derece olacak? Şimdi birer tane 0 götürdüm. 20'nin kaç katı 180? 9 katı. 16'nın da 9 katı arkadaşlar ne olacak? 144 mü olacak? Evet. Demek ki x buradan 144 dereceymiş. Bu A aracı içinde. Şimdi B aracı için de konuşalım aynı şeyi. Burada arkadaşlar yine burası kaç? 300 mü? Evet. Yani şunun tamamı şuradan şuraya kadar olan kısım arkadaşlar 180 derece değil mi? 180 derece bu sefer 300 kilometreye denk geliyormuş. Dolayısıyla bak şu kırmızı tam ne arkadaşlar? 200 mü? Şurası tam 200. 200 acaba kaç derece olmuş olur? Şuradan birer tane 0 götürdüm. 30'un 6 katı 180, 20'nin 6 katı da ne olacak? 120 derece olmuş olacak. Yani arkadaşlar x'i bulduk 144, y'yi de 120 derece bulmuş olduk. X bölü y. X 144, y de 120. Sadeleştirirsem bak 24'e bölersem 6, 24'e bölersem 5. Dolayısıyla cevabımız 6 bölü 5 gelecek. 5 şık. 7'ye bakalım arkadaşlar. Aşağıda AB bitiş çizgisine en kısa yoldan gidilecek şekilde gönderilecek oyuncak kurmalı arabalar gösterilmiştir diyor. Bak buradaki en kısa lafı bizim için önemli. En kısa yol ne zamandır arkadaşlar? Her zaman dik uzaklıktır. Bak şöyle anlatayım ben sana. Şöyle anlatayım. Şöyle bir üçgenimiz olsun arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir üçgenimiz olsun. Şimdi ben tam şuradaki noktadayım. Şurayı da hatta isimlendirelim. A, B, C diyelim. Ben şuradaki noktadayım. Buradan BC kenarına gideceğim. Bak BC kenarına gideceğim. Bak şöyle gittiğimi varsay.
Mesela işte şöyle gittiğimi varsay. Şöyle gittiğimi varsay. Bir de tam şöyle dik uzak olarak gittiğimi varsay. Şöyle tam dümdüz geldi mi? Hiç sağa sola kayma falan yok. Dümdüz geldi mi varsay. Hangisi en yakın olur BC'ye? Tabii ki şu dik uzaklık en yakın olur, değil mi? Hiçbir yere sağa sola sapmadan arkadaşlar dümdüz geliyorsam en kısa yol o olur. Değil mi? Şimdi en kısa yol olması için de tam dümdüz gelecek ya. Dümdüz gelmesi için de bu açının arkadaşlar ne olması lazım? 90 derece olması lazım. Yani dik açıyla gelmesi lazım en kısa yol. O yüzden en kısa yol diyorsa arkadaşlar aklımıza hemen bir kere bir 90 derece ne olması lazım? Gelmesi lazım. Tamam. Şimdi devam edelim. Sarı araba saniyede 3 derece açıyla saparak kuzeye doğru 4 saniyede A noktasına geliyor. Şimdi o zaman ne olacak arkadaşlar? Bak saniyede 1 saniyede yani 1 saniyede 3 derece sapmış. Değil mi? O zaman 4 saniyede ne olacak? Bakın bunun 4 katı değil mi? 3'ün de 4 katı ne olacak? 12 derece sapma olacak arkadaşlar. Sapma olacak. Tamam. Dolayısıyla en kısa normal şartlar altında arkadaşlar ne olacaktı? 90 derece olacaktı. Ve buradaki x açımız o zaman ne olacak arkadaşlar? X 12 derecelikte sapma var ya, x artı 12 olmuş olacak. Bunun 90'a eşit olması gerekiyor. 12'yi diğer tarafa atacak olursam x'in buradan 78 derece olması lazım. Değil mi? 78 derece olması lazım. Gerçekten de arkadaşlar bak x burada 78 derece olmuş olsa 12 derecelik sapmayla 90 derece olmuş oluyor. Değil mi? Tamam. Şimdi y için aynısını yapalım. Y için aynısını yapalım. Burada da gri araba saniyede 2 derece, 1 saniyede 2 derece sapma. Dolayısıyla 5 saniyede ne kadar olacak? 5 saniyede bak 1'in 2 katı ya, 5'in de 2 katı ne olacak? 10 derece sapma olmuş olacak. Arkadaşlar o zaman normalde y idi. 10 derece sapma var. Y artı 10 oldu. O zaman bunu da 90 dereceye eşitlemem lazım. Onu da diğer tarafa atacak olursam y de buradan 80 derece olarak bulunmuş olur. Bizden x artı y'yi istiyor. X 78'di. Y de 80'di. İkisini topladığım zaman 158 derece olmuş olacak. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı. Bunu da atıyorum bir yıldız. Ve hemen son soruma geçiyorum. Aşağıda zemine dik iki direğe A ve B noktalarından sabitlenen ipe bağlanan ağırlıkların oluşturduğu açıların farklı iki durumu verilmiştir. 140, 120, X ve Y zaten şekil üzerinde gösterilmiş. AEB bakın 110 derece verilmiş. X artı Y ile X yine gösterilmiş. Bizden Y eksi X farkını istiyor. Şimdi şu ilk şekle, birinci şekle bakacak olursam arkadaşlar bakın bizim bildiğimiz özelliklere uygun hale getirmeye çalışacağız. Tamam. Nasıl? Nasıl? Bak böyle zikzaklı bir şey var ya ama bunu şu anda uygulayamıyorum. Hocam niye uygulayamıyoruz? Bak şimdi uygulayabilmemiz için bir sola bir sağa sonra bir sola gitmeliydi. Burada ne olmuş? Burada ne olmuş arkadaşlar?
Şimdi bu yukarı, bu da yukarı. Bak iki tane yukarı peş peşe. Halbuki bir aşağıysa bir yukarı. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı olması lazım. Veya bir sağa bir sola, bir sağa bir sola olması lazım. Böyle gitmiyor. O zaman ben o formülü uygulayamam. Tamam. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız? Bakın şöyle ben şuraları birleştirecek olursam. Bak şunu da birleştireyim. Şöyle. Şurada bir üçgen oldu, oluştu mu? Oluştu. Şimdi dolayısıyla 140 ise şurada bir doğru açı oluştu ya. Burası ne oldu? 40 oldu. 120 ise 180'e tamamlamak için ne olacak? 60 olacak. Şimdi şuraya bak. Şuraya bak. Şöyle bakın şu direkt, şu, şu ve şu. Burada bir muz kuralı oldu mu arkadaşlar? Oldu. Şuradaki x ile y'yi toplayınca bakın bu tarafa bakanların toplamı şuna eşit olmayacak mı? Bak ben burayı da bulurum zaten. Zor bir şey değil ki. Şurada bir üçgen var ya. 60 ile 40'ı toplarsam ne olacak? 100. Dolayısıyla 180 olması için buraya da ne oldu? Ne kaldı? 80 kaldı. Şimdi bak x ile y'nin toplamı 80 olmayacak mı? Anlaştık. Birinci şekilden çıkaracağımız şey bu. İkinci şekilde muz kuralı zaten direkt verilmiş. Şu, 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 şu. Bak muz kuralı var burada da. Yani x artı y ile x'in toplamı ne olacak? Şu dışarıdaki yani 110'a eşit olacak. X burada var. Bir x de burada var. 2x artı y eşittir. Ne olacak arkadaşlar? 110 olacak. Yukarıdaki denklemi eksiyle çarpacak olursam burası ne olacak? Şurası eksi x olacak. Artı y ile eksi y'yi çarpınca şurası eksi y olacak. Artı 80 de eksi 80 olacak. Şimdi taraf tarafa toplayalım. 2x'ten x çıkarsa x. Artı y ile eksi y birbirini götürdü. 110'dan da 80 çıkartırsam ne olacak? 30 olacak arkadaşlar. Şuradaki denklemde x yerine 30 yazarsam 2 çarpı 30 artı y eşittir 110. 2 çarpı 30 60 artı y eşittir 110. 60'ı diğer tarafa atarsam y'yi 50 derece olarak bulmuş oluruz. Benden y eksi x isteniyordu. Y'yi 50 derece buldum. X de 30. 50 eksi 30'dan 20 derece olarak cevabımız gelmiş olacak. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.